Göğün en yüksek katından gelen bir kartal, Zibel'in bıraktığı mirası taşıyan Bozkır'ın en cesur aslanı Böri Şad'ı selamlamıştı. Ancak her efsanenin bir sonraki bölümü yeni bir kahramanın doğuşuyla yazılır. Böri Şad'ın kudretli saltanatından sonra tahta çıkan İrbis de işte böyle bir kahramandı. Onun adı eski Türkçe'de Pars demekti. Gizemli, güçlü ve avına sessizce yaklaşan bir yırtıcı. İrbis, Hazar steplerinin en çalkantılı döneminde tahta çıktı. Babası ve amcası Kağanlığın sınırlarını kılıçlarıyla çizmişti. Ancak bu sınırlar henüz mürekkeple yazılmamış, her an bozulabilecek kadar kırılgandı. Sasani İmparatorluğu'nun gölgesi Hazar topraklarının üzerine hala bir tehdit gibi düşüyordu. Doğudansa yeni ve bilinmeyen tehlikeler yükseliyordu. İrbis, bir kağanın sadece savaşçı değil, aynı zamanda bir zanaatkar olması gerektiğini biliyordu. O,